Benim en çok dikkatimi çeken şöyle bir nokta var. O da varlık zamanında Efendimizle beraber çok güzel günler geçiriyor ama bütün sahip olduğu malını infak ettiğinde, hatta Mekke'de o abluka altına alındıkları dönemde açlıkla büyük bir imtihanın içerisine girdikleri zamanda Hazreti Hatice validemiz asla şikayet etmemiştir. Çünkü o kadar varlıklı bir ailenin kızı ve o kadar serveti, o kadar şaşası olmasına rağmen mütevazi bir hayatı tercih etmesi, İslamiyet'le müşerref olduktan sonra bakış açısı çok daha farklı noktalara kaymıştır.
Hı hı.
Bu noktada bütün servetini infak etmesinden sonra yaşadığı o sıkıntılı günlerde şikayette asla bulunmaz. Yani varlık zamanında Efendimizin yanında nasıl bulunuyorsa mal, mülk vesaire olmadığı zaman da belki birkaç gün sonra, belki birkaç saat sonra hayatını noktalayacağını bilmesine rağmen son anlarında dahi itirazda bulunmaz.
Hı hı. Hı hı.
Ve Efendimiz'e der ki, bu zor günler geçecek, bu zor günlerin arkasında güzel günler der seni bekliyor. Bu şekilde hep teselli etmiştir.
O zaman asıl fedakarlık yoklukta eşinin yanında olmak, destek olmak değil mi?
Evet. Yani şimdi buradan bakarak onu değerli kılan, onu vazgeçilmez kılan hususiyetlerin belki biz birkaç tanesini burada dile getirdik.
Hı hı. Evet.
Tabii bunları daha fazla çoğaltabiliriz. Şurada ben şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Evet, günümüz hanımları bizi eşlerimiz karşısında değerli kılan ve aynı zamanda vazgeçilmez kılan ne gibi meziyetlerimiz var? Yani bu öz eleştiriyi kendimize yaparak bu meziyetlerimizi bir gözden bir geçirelim.
Evet.
Hakikaten eşimizin maddi durumu iyi olduğunda yanında olup, maddi durumda sıkıntılara düçar kaldığında onu terk edenlerden miyiz?
Hı hı.
Ya da çok sıkıntılı hastalıklar içerisine düştüğü zaman kendisini çok farklı noktalarda garanti altına alarak eşini terk edenlerden miyiz?
Evet.
Yoksa her hali kabul edip eşine her noktada destek olup böylesi bir sadakat örneği gösterebilenlerden miyiz?
Hı hı.
Eğer Hazreti Hatice validemiz gibi bir hayatı benimseyecek olsak, böyle bir tarzı seçmişsek eğer, belki biz de eşimizin nazarında vazgeçilmez kılacak olan o meziyetleri arkamızdan da belki yüzümüze karşı da yad edeceklerdir.
Evet. Hı hı.
Yani burada bu bölümden böyle de bir şey çıkarabiliriz.
Evet.
Ve öyle bir hanım ki vefatından sonrasında dahi yıllara hüzün yılı ismini verdirtecek kadar vazgeçilmez olmuştur. İşte Efendimiz ile Hazreti Hatice arasındaki muhabbetin zirve noktadaki yaşanmış hali.
Hı hı.